28. haftadan herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben birkaç gündür hastaydım. Gerçekten çok zor günler geçirdim. 2-3 gündür fenaydım, fenaydım yani ancak kalkıyorum şu anda. Video çekeyim dedim. Hem işlerimi halletmeye çalışıyorum. Havalar soğudu. Serinlemeye başlar başlamaz ben hemen üşüttüm tabii ki. Her zaman olduğu gibi. Midemi üşütmüşüm. Mide bulantım vardı. Sonra ishal oldum. 2-3 gün tuvaletten çıkamadım. Gerçekten <laughs> çok zordu. Bir de bu süreçte bebeğin hareketlerini de az az hissettim. Sanırım karnımı kastığım için çok fazla zorlandım. Onun da endişesi oluyor ister istemez ama çok şükür iyiyiz. Hareketlerimiz yerinde. Bebeğim gayet sağlıklı. Artık karnım daha büyüdü. Hareketlerim iyice kısıtlanmaya başladı. Tuvalet problemi yaşıyoruz. Sürekli tuvalete gitmem gerekiyor. Onun dışında iştahım azaldı. Eskisi gibi çok yemek yemek istemiyorum. Bir de mide yanması çok oluyor zaten. O yüzden midem yandığı için yemek yemek istemiyorum. Özellikle akşamları bir şey yiyince sonra sabaha kadar çok zorlanıyorum.
Eskisi gibi çok şey yemiyorum. Bu da iyi oluyor bir yandan. Kilo almam inşallah. Durumlar böyle. Bu videoda biraz size hem kendimden bahsetmek için hem gündelik hayatımda neler olduğunu anlatabilmek için biraz iş hayatımdan bahsetmek istedim. Hem bu ara çünkü işlerim de yoğun. Grafik tasarımcıyım dediğim gibi daha önce söylemiştim. Sağlık sektöründe çalışıyorum. Bizim işlerimiz de sağlık turizmi üzerine. Kışın artıyor. Yazın biraz daha hafifliyoruz. Kışın daha çok hasta geliyor. Yurt dışından hasta getiriyoruz. Şimdi Eylül ayı geldi. İşlerim yoğunlaştı. Hamileliğim ağırlaştı. Ve ev işleri var tabii ki bunun içinde. Ama Allah'tan evden çalışıyorum. Her şeye yetebiliyorum. Bir şekilde ayarlayabiliyorum. Dışarıdan çalışmak gerçekten şu an hiç düşünebildiğim bir şey değil. İyi ki evden çalışıyorum. Bir de insan evden çalışmaya alışınca dışarıda ofise gitmek gerçekten çok zor geliyor. Düşüncesi bile korkutuyor şu anda beni. Hem bebek için de iyi evden çalışıyor olmam. Hem çalışmaya devam edebileceğim. Hem de bebeğimi büyütmüş olacağım. 4-5 senedir sanırım evden çalışıyorum. Evden çalışmanın da dezavantajları oluyor tabii ki. Sürekli evdesiniz. Mesela kilo almak çok kolay artık. Kilo vermek çok zor. Evde durdukça hareket etmek daha istemiyorsunuz. Hareket edelim diye dışarı çıkmak çok zor geliyor. Eve mesela yürüyüş bandı aldık ama kullanmıyoruz. <laughs> Zaten şu anda kullanamam da. Merdiven bile çıkamıyorum. Çıktığım zaman kramplar giriyor vücudum bir yerlerine. Hamileliğimin 28. haftasında neler oluyor? Bebeğin hareketleri artık tamamen hissediliyor. Dışarıdan da gözleniyor. Geriniyor, tekmeler atıyor, dönüyor. Hepsini hissedebiliyorum artık net bir şekilde. Bebek sesleri tanıyor. Seslere karşı tepki veriyor. Geçenlerde bir şey yere düştü, tripodum yere düştü ve bebek resmen karnımın içinde sıçradı, korktu, hissettim. Babasının sesini tanıyor. Babasının sesine çok fazla tepki veriyor. Hatta benden daha çok seviyor olabilir babasını. <laughs> Kedilerin mırlaması çok hoşuna gidiyor. Kedilerim gelip kucağımda onu sevdiğim zaman hemen o da böyle dönmeye başlıyor. Mırlama sesi de onun hoşuna gidiyor diye düşünüyorum. Bazı sesleri tanıyor ve tepki veriyor gerçekten. En son geçen hafta gitmiştik doktora. Şimdi 2 hafta sonra gideceğiz. O zaman sanırım 29 hafta falan olmuş olacak. Yok, 30 haftaya mı girmiş olacak tam emin değilim. O civarlarda gitmiş olacağız ve artık 1,5 kilo falan belki daha fazla bile olmuş olabilir. Çünkü zaten son gittiğimizde 1 kiloydu.
1,5 kilonun üstüne çıkmış olur diye tahmin ediyorum. Bu arada ben size şunlardan bahsetmek istiyorum. Bazı vloggerlar falan takip ediyorum. Onların konuşmalarında geçiyor bunlar. Hamile influencerları takip ediyorum. Benimle aynı haftalarda olanlar. Instagram ikiye bölünmüş durumda. İşte bu tetanoz aşıları yaptıranlar, yaptırmayanlar, şeker yüklemesi yaptıranlar, yaptırmayanlar diye. Aslında ben şu doğru, şu yanlış diye düşünmüyorum ama doktorunuz ne diyorsa onu yaptırmalısınız bence. Benim doktorum ne tetanoz aşısını önerdi ne de şeker yükleme yaptırmamı önerdi. O yüzden ben ikisini de yaptırmadım. Aslında kapalı değildim. Yok asla yaptırmam falan diye düşünmüyordum. Hatta şeker yüklemesini yaptırabilirim diye düşünüyordum. Çünkü çok fazla kilo aldım. Kilo da bu şekerin belirtisi olabiliyor. Ama doktorum gerek görmedi. Başka bir testler yaptırdı. Onlarda sonuçlar iyi çıkınca şeker yüklemesine de gerek yok dedi. Tetanoz aşısı için de hani sezaryen olursan zaten ihtiyacın olacak. Onda da artık sterilizasyon o kadar da şey değil dedi yani. Zaten doğum yapacağım hastane de iyi bir hastane. Orada öyle bir problem yaşayacağımızı sanmıyorum ben de. Zaten ben de sağlık sektöründeyim ve çok fazla ameliyata girdim. Gerçekten ameliyattaki bıçaklardan, işte bir şeylerden tetanoz kapılacağını hiç düşünmüyorum. Ki ben hani hemşire ya da doktor değilim ya da bu sterilizasyon işiyle uğraşmıyorum ama orada gözlemliyorum yani insanları böyle bir şey için riske atamazlar. Ki diğer ameliyatlarda da insanlar sürekli ameliyat oluyor. Bel fıtığı ameliyatı oluyor, safra kesesi ameliyatı oluyor ya da başka bir şeyler. Bunlarda her ameliyat öncesinde tetanoz aşısı mı vuruluyor? Vurulmuyor. Yani sırf sezaryen olacağım diye tetanoz aşısının vurulmaya gerek var mı? Ben de emin değilim zaten. Doktorum önerseydi olacaktım, yaptıracaktım ama önermedi. O yüzden ben de yaptırmadım. Bir tane doktor var Instagram'da, işte şeker yüklemesi yaptırmayanlar aptaldır falan tarzı bir söylemleri olmuş. Ona da şöyle bakıyorum gerçekten. Şimdi ben ne yesem bebeğe gidiyor. Bunu çok hissediyorum. Bebeğin sevdiği şeyler var, hatta sevmediği şeyler de var. Bunu da hissediyorum. Kahve çok seviyor mesela. Kahve içtiği zaman hemen oynamaya başlıyor. Tatlı da aynı şekilde. Ama böyle baharatlı falan şeyleri hiç sevmiyor bebeğim. Bunu hissediyorum. Şimdi ben bu şeyi söylüyorlar, glikoz muhabbetini. 2 dilim baklavaya denktir falan diye. Öyle bir şey olduğunu asla düşünmüyorum. Çünkü o saf glikoz.
Su şeklinde ve tamamı glikoz. Bir dilim baklavanın içinde un var, şeker var, fıstık var, bir şeyler var, tereyağı var, bir yığın şey var. Bununla bu kesinlikle aynı şey değil. Ve bebeğim şu anda 1 kilo yani en son gittiğimde, ama bu şeker yüklemesi yaptırılacağı zamanlarda 700-800 gram civarıydı. 800 gram bir bebeğe 100 gram glikoz, saf glikoz verilmesini ben hiç doğru bulmuyorum. Kesinlikle bir zararı olacağını düşünüyorum. Çünkü ufacık bir fincan Türk kahvesi içtiğimde bile bebeğimin tepkisini hissediyorum. 100 mililitre bir glikoz içsem bebek uçar diye düşünüyorum. İnsanları bu şekilde ayırt etmemek gerekiyor. Herkesin kendi tercihi, herkesin kendi hamileliği. Dediğim gibi doktorum bana yaptır deseydi zaten yaptıracaktım. Ben bu konuya çok da kapalı değildim ama doktorların bu şekilde baskı yapıyor olması bana biraz garip geliyor. Bu Covid aşıları için de aynı baskıyı yapmışlardı. Herkes aşı yaptıracak, zorunlu 2 doz, 3 doz falan filan. Şu anda herkes yaptırdığı aşılardan pişman. Hamilelik sürecinde de aşı yaptırılması çok da sağlıklı bir şey değil bence. Hele ki böyle 700 gram bebeğe 100 gram saf glikoz verelim falan gibi taramalar hiç doğru olduğunu düşünmüyorum. Yaptıranlara da saygım sonsuz. Doktorum da bana deseydi dediğim gibi yaptıracaktım. Ama mesela fetal DNA gibi, ikili tarama gibi testlerin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Hem ilk bebeğimde bunu gerçekten çok net bir şekilde öğrenmiş oldum. Gönül rahatlığıyla hamilelik geçirmiş oluyorsunuz. O testin sonucu gelene kadar ben bebeğime çok fazla sarılamamıştım mesela, yine sonuç ne olur diye korktuğum için, ama testler temiz gelince bir de artık benim de kafam rahatlamıştı. Çok şükür şu anda da her şey yolunda gidiyor. Testler konusuna da böyle bakıyorum. Herkes istediğini yaptırabilir dediğim gibi. Kimse de kimseyi suçlamasın, niye yaptırmıyorsun? Şu an mesela benim hamile arkadaşlarımla olan bir grubum var. Orada şeker yüklemesinde tetanozu da yaptırmayan tek ben varım ve insanların mesela şeyini hissediyorum, tavırlarını. Şeker yüklemesi yaptırmadı falan diye. Benim tercihim, hatta doktorumun tercihi, benim tercihim de değil. İnşallah bir sorun yaşamayız. Ben bir de biraz bu kayıplarımdan sonra şeyde kabullendim ve bu şekilde bakmaya başladım. Varsa zaten rızkı, o dünyaya gelecek ve bir hayat sürecek. Yoksa da ben ne yaparsam yapayım onu tutamam. Tutamadım çünkü. Çok çaba gösterdim diğer bebeklerimde ama olmadı. Bunda da o kadar hiç çaba göstermedim açıkçası. Biraz teslim oldum. Çok şükür şu anda her şey yolunda gidiyor.
O yüzden biraz da böyle şeyleri akışına bırakmak gerektiğini düşünüyorum. Durumlar böyle. Bir kısa bilgilendirme yapayım dedim. Hafta içinde bir şeyler çekmeye devam ederim. Görüşürüz. Herkese yeni bir günden selamlar. Ben bugün biraz daha toparladım çok şükür. Bir duş aldım az önce, kendime geldim biraz. İshalim geçmeye başladı. Ondan sonra ama dün gece hiç uyuyamadım. Mide yanmalarım o kadar çok midem yandı ki gece yatmadan önce biraz karnım acıkmıştı. Biraz şöyle peynir, zeytin falan filan yedim ama mahvetti o beni, sabaha kadar uyuyamadım. Sonra da kalktım, işlerimi halledeyim bari falan filan dedim. Çalıştım. Sonra da saatte şu an kaç oldu bilmiyorum. Şimdi çok önemli bir şey var. Size onu anlatacağım. Kasım ayında kardeşimin düğünü var. Bir ay sonra. Ve ben 8 aylık hamile olmuş olacağım o zaman. Şu an 7. aydayım. Elbise konusunda çok ne yapacağımı bilmiyordum. Hamile abiye elbise olarak bakıyordum. Ondan sonra çok kötü şeyler var. Hiç güzel bir şey yok. Büyük beden abiye olarak bakıyorum. Bir de küçük görümce olacağım şimdi. Yani gerçekten benim için önemli bir düğün. Kardeşimin düğünü direkt.
Güzel olmak istiyordum. Onlar da durdular durdular. Tabii ki ben 8 aylık hamileyken düğün yapmaya karar verdiler. Orası da ayrı bir mevzu. Neyse, ben uzun zamandır elbise arıyorum, elbise arıyorum, elbise arıyorum. Birkaç tane böyle beğendiğim markanın elbiseleri vardı. Onlar işte favorilerimde falan duruyordu. Onları takip ediyorum. Fiyatı düşer mi ya da bedeni azalır mı falan. Bir de kaç beden olacağımı da bilmiyorum. Bir ara çok fazla kilo almıştım. Şu anda mesela kilo alma hızım durdu. O şekilde mi devam edecek, ne olacak, ne bitecek bilmiyordum. Neyse. Dün mü, ondan önceki gün falan ben sipariş verdim bir tane elbiseyi. <laughs> Ve bugün geldi. Onu açacağım şimdi. Onu göstereceğim, giyeceğim, deneyeceğim. Allah'ım lütfen olsun elbise gerçekten. Çok korkuyorum. Elbiseyi çok beğenerek aldım bu arada ama bedenin olmamasından korkuyorum. Ya da şimdi olursa bir ay var daha, ne olur bilmiyorum. Artık göreceğiz kısmet. Bakalım işte şimdi onun kutusunu açacağım. Elbiseyi deneyeceğim. Size göstereceğim. Ay çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Lütfen güzel olsun elbisem ya. Aman tanrım yes şu anda. Evet. Wow, look you şu anda. Aman yarabbim. Hemen deniyorum. Nasılım? Bebeğim burada. Ay ben beğendim elbiseyi, çok beğendim hem de. Yani tabii tadilat yapılması gerekiyor. Aslında elbisenin şurası böyle değil ama göbeğimden dolayı böyle olabiliyor ancak. Öyle olunca da bu üst taraf şöyle askılarının falan bir tadilat yapılması lazım. Bir de yırtmacı çok açık geldi. Bunun biraz kapattırırım. Göbek yukarı çekince yırtmaç da ister istemez yukarı çıkıyor. Yani şöyle birkaç küçük tadilatla gayet küçük görümce ve kardeşinin düğününe hazır bir Gizem.
Bebeğim burada. Ay kızlar, ben elbiseyi çok beğendim. Gerçekten yalan söyleyemeyeceğim. Zaten görselini de beğenmiştim. Yani sadece beden olur mu olmaz mı işte problem oydu. Elbiseyi üzerimde görünce bayıldım. Çok güzel oldum. Çok beğendim kendime. Gold bir elbise giymek istiyordum hep zaten. Ama beden bulamıyordum işte dediğim gibi. Yalnız şöyle bir sıkıntı var şimdi de. Yani bir ay var şu an düğüne. Elbise şu an üzerime tam oldu. Biraz elbisenin arkasında böyle ipler var. İplerden bollaştırabilirim biraz. Biraz daha daraltabilirim. Alt kısmında bir fermuar kısmı var. Şu kadar bir boyutta falan. Kalça kısmına geliyor orası. Orada da çok hafif bir boşluk var. Biraz birkaç kilo daha almaya müsaitim yani. Bu bir ay içerisinde göbeğim büyüyecektir. Kilo almamam gerekiyor. Alırsam da artık nasıl yaptırırım bilmiyorum. O fermuar kısmını yani düzgün bir terziye gidip o fermuar kısmını düzelttirebilirim diye düşünüyorum herhalde. Çünkü dediğim gibi o ipler var böyle geçmeli. Orayla işi çözerim gibi görünüyor. Zaten bir terziye gitmem gerekiyor. Dediğim gibi işte bu askıları böyle elbise yukarı çıktığı için göbeğimden dolayı askılar da yukarı çıktı böyle. Bu sefer buraları pot pot durdu. Bir garip durdu. Sırtı da aynı şekilde. Onu yaptırmam lazım. Bir de yine göbeğimi yukarı çektiği için gösterdim. Şey kısmı, ne onun adı? Yırtmaç. <laughs> Allah'ım bazen beynim gerçekten duruyor ya. Beynim duruyor. Beynim çalışmıyor artık. Beynim gerçekten bitti. Bir de 2 senedir artık 3. hamileliğim ve beynim düzenli olarak duruyor ve devam etmeye çalışıyor. Duruyor, devam etmeye çalışıyor. Artık bence kesin error verdi. Yani yırtmacı unuttum ya. Yırtmaç kelimesini unuttum. Neyse, zaten yırtmaç da yukarı çıktığı için işte orayı da yaptırmam lazım. İşte şöyle bir sıkıntı var gene. İyi bir terzi bulmalıyım. Nereden bulacağım onu hiç bilmiyorum. Hani abiye elbise sonuçta zarar verilmemesi lazım. Allah'ım ben çok fena şeylerle uğraşacağım bir süre. Görümce olmak çok zormuş.
Görümce olmak gerçekten çok zor. Biz 5 kardeşiz. 4 kız, en küçüğümüz erkek ve erkek kardeşim evleniyor. 4 görümce olarak şov yapmamız lazım düğünde ve ben en küçük görümceyim. Yani gerçekten gecenin yıldızı ben olmalıyım. Elbisem de bunun için çok uygun. <laughs> Çok beğendim elbiseyi gerçekten. İnşallah bu küçük pürüzlerim, problemlerim falan filan hallolur ve o elbiseyle şöyle güzelce çıkarım ortalığa. Bir de şöyle bir problem var ki ben 8 aylık hamile biri olarak inşallah rahat hareket edebilirim. Saatlerce o düğün ortamında bulunabilirim. İnşallah bununla ilgili bir sorun yaşamam. Artık bakalım. Düğün gününde zaten bir vlog çekeceğim. Kardeşim evleniyor vlog. Daha zaten bir ay var dediğim gibi. Ama elbisemin gelmesi beni böyle bir moda soktu. Yalan değil. Şu işleri falan filan hallederim. İşte terzi merzi olaylarını bulurum, araştırırım ederim falan. Yani öyle.